Fatih Çimen, hem Suriye'nin kuzeyinde hem de Irak'ın kuzeyinde operasyonlar tüm hızıyla devam ediyor. iki bin yirmi yılının son gününde ve iki bin yirmi bir yılının ilk saatlerinde terör örgütü Y P G P K K'ya bir darbe daha indirildi ve son yirmi dört saat içerisinde on yedi terörist etkisiz hale getirildi. İsterseniz önce Barış Pınarı bölgesinden başlayalım. Suriye'nin kuzeyinde özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörden arındırdığı Tel Abyad'a günlerdir sızma girişiminde bulunan Y P G P K K terör örgütü Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından, komandolarımız tarafından hem fırtına obüsleriyle hem de komandolarımızın bölgeye düzenlediği operasyonlarla yoğun şekilde vuruluyor ve etkisiz hale getiriliyordu. İşte iki bin yirmi bir yılının ilk saatlerinde Ayn İsa hattından günlerdir çatışmanın devam ettiği Tel Abyad'ın otuz beş kilometre güney hattından Barış Pınarı bölgesine bir kez daha sızma girişiminde bulunan teröristlere darbe indirildi. Komandolarımız bölgeye sızma girişiminde bulunan terör örgütü Y P G P K K'lı teröristlerin bulunduğu noktaya operasyon düzenledi ve ilk belirlemelere göre üç Y P G P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. M dört karayolunun güneyinden kuzeyine sızmaya çalışan teröristler bir darbe daha aldı ve üç terörist daha bu bölgede etkisiz hale getirildi. Sadece Aralık ayında yüzün üzerinde bu hat üzerinde Tel Abyad'la Ayn İsa hattı arasındaki alanda sadece Aralık ayında etkisiz hale getirilen teröristlerin sayısı yüzün üzerine çıkmış durumda. Evet, operasyonlar şu anda Barış Pınarı bölgesinde Suriye'nin kuzeyinde aralıksız devam ediyor. Tabii operasyonun devam ettiği bir diğer nokta ise Irak'ın kuzeyi. Özellikle iki bin yirmi yılının Haziran ayında Pençe Kaplan Operasyonu, yani Haftanin bölgesinde başlatılan Pençe Kaplan Operasyonu aynı şekilde başarıyla ve kararlılıkla devam ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait savaş uçakları hem Haftanin hem de Metina bölgesine dün düzenlediği hava harekatında on Y P G P K K'lı teröristi etkisiz hale getirdi. Yine dün iki bin yirmi yılının son gününde Barış Pınarı bölgesine sızma girişiminde bulunan dört Y P G P K K'lı terörist daha etkisiz hale getirilmişti. Böylece hem Irak'ın kuzeyi hem de Suriye'nin kuzeyinden e, sızmaya çalışan on yedi terörist etkisiz hale getirilmiş oldu. Son yirmi dört saat içerisinde hem Türk Silahlı Kuvvetleri ve komandolarımızın şu anda bölgede operasyonları aralıksız devam ediyor Fatih.